Pardon, bakar mısın?
Buyurun.
Ben kendisiyle konuştum. Bir daha seni rahatsız etmeyecek.
Efendim?
Kendisiyle konuştum diyorum. Seni bir daha rahatsız etmeyecek.
Kim rahatsız etmeyecek?
Akın Akın. Akın Çelebi.
Pardon ama sen kimsin?
Muhsin. Hani Akın'ın evinde sana kapıyı açmıştım. Hediyeleri bana iade etmiştin.
Aa evet, kusura bakma, bir an çıkaramadım da. Demek konuştun Akın'la.
Hı hı. Senden hemen sonra geldi. Ters dedim serseriyi. Ayıp etmişsin dedim.
Ya,
Baktı pabuç pahalı, gidip özür dileyeyim dedi. Ben de bana bırak, bu mesele seni aştı dedim. Ben uygun bir şekilde özür dilerim balımdan dedim.
iyi yapmışsın. Teşekkür ederim.
Hiç önemli değil. Gerçekten.
Sana iyi günler o zaman Muhsin.
Sana da. Balım.
Evet.
Gidiyorsun ama daha senden özür dilemedim ki.
Konuştuk ya, ben zannettim ki anlaştık. Peki, dile hadi.
Nasıl yani? Böyle kuru kuruya mı? Olur mu canım? Bir yere otursak, çay kahve filan. Güzel olmaz mı?
Benim derslerim çok ağır Muhsin. Sınavlar da başladı.
O zaman cumartesi iyi mi? Lütfen.
Peki o zaman. Yani kayakları iade etmek için geldiğim evde Akın tek başına mı oturuyor?
Hı hı.
Koca bir ev, bir başına fazla değil mi?
Bilmem. Ona sormak lazım.
O zaman bu Akın çok zengin biri olmalı. Ne oldu? Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yo, söylemedin de Akın'dan konuşmasak olur mu?
Tabii olur.
Ya yanlış anlamanı istemem. Akın'a kızgın değilim. Tanışmamıza sebep oldu. Bunun için de ona minnettarım. Ama böyle güzel bir günde sadece ikimiz olsak, bir sen bir ben.
Zaten öyle değil miyiz?
Oo, kimler gelmiş kimler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Buyur balım. Bana bak, dede Fikri yok değil mi?
Merak etme, akşama kadar gelmeyecek.
Dua et gelmesin. Gelirse biterim ona göre.
Anladım abi, tamam.
Yani sen şimdi vücuttaki tüm organların Türkçelerini biliyorsun, bir de Latincelerini biliyorsun.
<laughs> Ne var canım bunda? Bir tıp öğrencisi için sıradan bir şey.
Sıradan mı? Ben daha kendi adımı doğru düzgün söyleyemiyorum ki.
Muhsin Bey.
Efendim.
Tazeleyeyim mi?
Tazele. Eyvah Dede Fikri.
Muhsin ne oldu?
Dede Fikri.
Efendim?
Dede Fikri geldi de buranın sahibidir kendisi.
Ulan hergele. Özellikle benim olmadığım saatleri seçiyorsun bakıyorum ha.
Olur mu öyle şey Fikri amca? Bak sana balımı tanıştırayım. Balım Fikri amca. Fikri amca balım. Ne güzel bak, hem kafiyeli de oldu.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum kızım. Otur bakayım hele.
Tabii Fikri amca.
Kızım, bu hergele elime doğdu sayılır. Bu dükkana ilk girdiğinde şöyle bacak kadar bir şeydi.
Ya ne güzel.
Ya. Çok güzel.
Kızım, ben bunun abisini tanırım. Babasını tanırım. Yedi sülalesini tanırım.
Yapma, yapma Fikri amca.
Ama o yine de benden kaçar.
Yapma.
Oğlum,
Eyvah.
Muhsin.
<laughs>
Sen ne haylaz bir çocuk oldun böyle bakayım ha.
Balım bak Muhsin dedi.
Ne?
Muhsin dedi.
Fazla içmesin bu Muhsin. Sapıtıp adını sanını şaşırıyor baksana.
Peki efendim.